Değerli arkadaşlar, Ehliyet Okulu'na tekrar hoş geldiniz. Bu dersimizde toplam altı konu işleyeceğiz. Sırasıyla, araçlarda bulunması gereken belgeler, araçların ışıklandırılması, arızalı araçların işaretlenmesi, araç çekme ve çekilme kuralları, araç yükleme kuralları ve araçta bulunması gereken malzemeler, bu dersimizin konu başlıkları. Şimdi ilk konumuzla dersimize başlayabiliriz. İlk konumuz, araçlarda bulundurulması gereken belgeler. Bu belgeler motorlu araçların tamamında bulundurulması zorunlu olan belgelerdir. Bu belgelerden biri veya birkaçı eksik olması halinde araç trafikten men edilir. Araçta bulundurulması gereken belgeleri şöyle sıralayabiliriz. Tescil belgesi ve trafik tescil belgesi yani araca ait ruhsat. Mali sorumluluk sigortası, araç muayene raporu, egzoz emisyon ölçüm belgesi. Ayrıca, motorlu her araca ait plakada olması zorunludur. Mali sorumluluk sigortası nedir? Bir motorlu aracın işletilmesi esnasında, bir kimsenin ölümüne veya yaralanmasına ya da bir şeyin zarara uğramasına neden olması halinde motorlu aracı işletenin, karşı tarafın zararını karşılamak amacı ile yapılması zorunlu sigortaya, mali sorumluluk sigortası denir. Türkiye sınırları içerisinde geçerlidir. Geçerlilik süresi bir yıldır. Mali sorumluluk sigortası yaptırılmaması veya bir yıl süresi geçtiği halde yenileme işlemi yaptırılmaması halinde, trafik görevlisinin tespit ettiği andan itibaren, araç trafikten men edilir. Zorunlu ferdi koltuk kaza sigortası nedir? Şehirler arası ve uluslararası seyahat eden yolcuları, sürücüleri ve sürücü yardımcılarını, seyahatin başlangıcından bitimine kadar geçen süre içinde, duraklamalarda dahil olmak üzere kendi iradeleri dışında meydana gelen ani ve harici olaylar sonucu, ölüm ve sakatlık hallerine karşı sigortalayan poliçelerdir. Kasko sigorta nedir? Bir aracın kaza, yanma, çalınma, kötü niyetli hareket, arbedede zarar görme ve teminat kapsamına dahil olabilen çok sayıda riske karşı korunmasını sağlar. Kasko, trafik sigortasının aksine zorunluluğu olan bir sigorta türü değildir.
Araçlar ile ilgili sigorta çeşitlerini gördükten sonra şimdi de yine araçlar için çok önemli bir işlemi konuşabiliriz. Araçların muayeneleri ve süreleri. Motorlu tüm araçların periyodik zamanlarda trafiğe uygunluğunu test etmek amacıyla muayenesi yapılır. Periyodik muayene süreleri, hususi otomobil ve römorkları ilk üç yaş sonunda iki yılda bir, resmi ve ticari otomobil ve römorkları ilk iki yaş sonunda yılda bir, lastik tekerlekli traktör ve römorkları ise üç yılda bir, diğer motorlu araçlarda ise her yıl periyodik muayeneleri yaptırılması zorunludur. Burada bilinmesi gereken önemli bir husus ise şudur arkadaşlar. Mali sorumluluk sigortası yaptırılmamış araçlar muayeneye alınmazlar. Muayene süresi dolmasa bile, kazaya karışmış bir araç trafik zabıtasınca gerek duyulursa, fenli muayene isteminde bulunulabilir. Muayene süresi geçen aracın sürücüsü, para ve puan cezası ile cezalandırılır. Aracın tescil belgeleri geçici olarak geri alınır. Araç trafikten men edilir ve muayene işlemleri için yedi gün süre verilir. Muayene sonucunda uygunluk belgesini alamayan araçlara, teknik yeterliliği sağlanması amacı ile bir ay süre verilir. Tüm motorlu araçların ve motorsuz olmasına rağmen tescil zorunluluğu olan römorkların tescil belgesi olması gerekir. Tescil belgesi, araç sahiplik belgesidir. Tescili yapılmamış araçlarla karayoluna çıkılması yasaktır. Trafik belgesi, tescil işlemleri tamamlanmış araçların trafiğe çıkarılmasına müsaade eden bir belgedir. Araç sahipleri, daha önce tescil edilmemiş yeni satın alınan veya yurt dışından ithal edilen araçları, en geç üç ay içinde ilgili tescil kuruluşuna müracaat ederek tescilini yaptırmak zorundadırlar. Daha önce tescil edilmiş ikinci el aracın satın alınması ve araçta renk, teknik değişiklik örneğin L P G taktırma gibi, ikamet değişikliği veya ticari ünvan değişikliği durumlarında, bir ay içerisinde ilgili tescil kuruluşuna müracaat ederek tescil düzenlemesi yapmalıdırlar. Ve yeni konu başlığımız, araçların ışıklandırılması. Karayolunda trafiğe çıkan bütün araçların, Karayolu Trafik Kanunu'nda belirtilen şartlara uygun ışık donanımı bulundurmaları zorunludur. Araçlar geceleri sis, kar, şiddetli yağmur gibi hal ve zamanlarda, yeterli derecede aydınlatılmamış tünel gibi görüşün yetersiz olduğu yerlerde, hem kendi güvenlikleri hem de trafikteki tüm araç ve yayaların güvenliğini korumak amacı ile gerekli ışıklarını yakmalıdırlar. Yönetmelik dışında kullanılan ışıklandırma ve ikaz sistemlerinin kullanımı yasaktır arkadaşlar.
Motorlu tüm araçlarda uzun ve kısa farlar, dönüş lambaları, park lambaları, fren lambaları, plaka lambaları ve klakson yani korna bulunması zorunludur. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bu aydınlatma ve ikaz sistemlerinin dışında, yönetmeliğe uygun olmayan aydınlatma ve ikaz sistemlerinin kullanımı yasaktır. Tespit edilmesi halinde sürücüye idari para ve puan cezası uygulanır ve araç trafikten men edilir. Şimdi bu sistemleri kısaca tanıyalım. Uzağı gösteren farlar. Görüşün yetersiz olduğu yerlerde, yeterince aydınlatılmamış tünellerde, görüşün kısıtlı olduğu virajlarda sürüş güvenliği için kullanılması gerekir. Yaklaşık yüz metre ilerisini aydınlatacak şekilde ayarlanmalıdır. Ancak, karşıdan gelen bir araç veya önde seyir halinde olan bir aracı takip ederken, uzun farların kullanılması yasaktır. Uzağı gösteren farların araç içinde gösterge panelindeki simgesi ise, görmüş olduğumuz gibi mavi renklidir. Simgede bulunan çizgiler ise düzdür. Yakını gösteren kısa farlar. Akşam ve geceleri kullanılması zorunludur. Ancak bu saatlerin dışında yani gündüzleri de kullanılabilir. Özellikle gündüz olmasına rağmen sisli, yağmurlu ve karlı havalarda kullanılması gerekir. Yakını gösteren farlar, yirmi beş metre ileriye aydınlatacak şekilde olmalıdır. Araç içindeki simgesi ise yeşil renktir ve çizgileri aşağı doğrudur. Park lambaları. Akşam ve geceleri duraklama ve arıza hallerinde kullanılır. Geceleri sadece park ışıklarıyla seyretmek yasaktır. Burada görmüş olduğumuz simgede park lambalarının simgesidir. Araçlarda sis lambaları zorunlu değildir arkadaşlar. Sisli, karlı ve yağmurlu havalarda kullanılması, sürücülere sürüş güvenliği açısından oldukça kolaylık sağlamaktadır. Şimdi de araçların arka tarafında bulunan aydınlatma sistemlerini tanıyalım. Fren lambaları. Sürücü fren pedalına dokunduğunda arkadan gelen araç sürücülerini uyarmak amacı ile aracın arkasında, sağında ve solunda bulunan kırmızı renkli lambalardır. Tabi bu lambalar araçların ihtiyacına göre arka tarafta olmak şartıyla farklı yerlerinde de olabilir. Öndeki aracın fren lambasının yandığını gören bir sürücü, takip mesafesini koruyarak ilerlemelidir. Geri vites lambası. Vites tipi geriye yani R'ye alındığında, aracın arka tarafında bulunan beyaz renkli lamba yanar. Böylece arkadaki araç sürücülerine aracın geri gideceğini bildirir. Geri vites lambası araçların arkasında bir veya birkaç yerde bulunabilir.
Ve son olarak arka plaka lambası. Aracın arka plakasının yaklaşık yirmi metreden geceleri rahat bir şekilde okunabilmesini sağlayan beyaz renkli lambadır. Araçların ışıklandırılması ve ikaz sistemleri ile ilgili bilmemiz gereken önemli hususları da konuştuktan sonra diğer konumuza geçeceğiz. Yerleşim yeri içinde havalı veya çok gürültü çıkartan kornaların kullanılması yasaktır. Korna gerekmedikçe kullanılmamalıdır. Korna, görüşün yetersiz olduğu kavşak, dönemeç ve tepe üstlerine gelirken gelişi haber vermek için kullanılır. Uzun ve kısa farların ayarsız olarak kullanılması yasaktır. Geçiş üstünlüğüne sahip olan araçların uyarı cihazları diğer araçlarda kullanılması yasaktır. Araçlara römork takılması halinde, römork arkası sinyal lambaları ve fren lambaları çalışır durumda olmalıdır. Yeni konu başlığımız arızalı araçların işaretlenmesi. Karayolu üzerinde bazen emniyet şeridinde veya banket üzerinde bulunan arızalı veya bekleme halindeki araçlardan kaynaklanan trafik kazalarına şahit oluyoruz. Bunun başlıca nedeni, arızalı veya bekleme halindeki araçlar için güvenlik önlemlerinin alınmaması veya yetersiz olmasından kaynaklanmaktadır. Şimdi gelin bu güvenlik önlemlerinin nasıl olması gerektiğini konuşalım. Herhangi bir arıza veya trafik kazası sebebiyle karayolunda sürülemeyen araçlar, bütün imkanlar kullanılarak yol dışına veya bankete çıkarılıp işaretlenmelidir. İşaretleme reflektör veya kırmızı ışıklı cihazla yapılmalı ve mutlaka acil ikaz ışıkları yakılmalıdır. Reflektörler, diğer araçların rüzgarından devrilmeyecek ayak yapısına sahip olmalıdır. Burada en önemli husus reflektörün nereye ve ne kadar uzağa bırakılmasıdır. Tek yönlü ve düz yollarda reflektör, sadece aracın arka tarafına ve yüz elli metre gerisine bırakılmalıdır. Çift yönlü yollarda ise, aracın hem arkasına ve hem de önüne yine yüz elli metre uzağa bırakılmalıdır. Virajlarda ise bu mesafe en az otuz metre olmalıdır. Şayet araç lastik gücü ile hareket edebiliyorsa, araç virajlı kesimden uzaklaştırılmalıdır. Burada anlattıklarımıza örnek bir resim görüyoruz. Tek yönlü bir karayolu ve araç yolun emniyet şeridine alınmış ve geriye nizami şekilde reflektör bırakılmış. Biraz önce de belirttiğimiz gibi, düz yollarda reflektör yüz elli metre uzağa bırakılmalıdır. Böylece emniyet şeridini kullanmak zorunda kalan arkadan gelen başka bir araç, reflektörü uygun mesafede görüp manevrasını ona göre yapacaktır. Çok yakına bırakılan reflektörü diğer araçların görüp sonra tepki verme süreleri kısıtlı olacağından bu anlattığımız hususa çok dikkat etmemiz gerekir.
Soldaki resim virajlarda hangi mesafeye reflektör bırakılması gerektiğini belirtiyor. Virajın gerisine ve araçtan otuz metre geriye bırakılması halinde, viraja yaklaşan sürücüler henüz arızalı aracı görmeseler dahi, reflektörü görünce gerekli önlemleri almış olacaklardır. Sağdaki resimde ise, otobüs ve kamyonların arızalanması durumunda işaretlemelerini nasıl yapmaları gerektiğini görüyoruz. Diğer araçlara ilave olarak yüksekliği yüz elli santimetre olacak şekilde engel levhalarının da bırakılması gerekir. Tehlikeli madde taşıyan araçların işaretlenmesi ise, durumları itibariyle çok daha önem arz ediyor. Tehlikeli madde taşıyan bir aracın karayolu üzerinde arızalanması halinde, her durumda kırmızı ışık veren cihazlarla işaretlenir ve başında beklemek suretiyle çevre gözetim altında tutulur. Gerekli tedbirler alınıncaya kadar acil uyarı lambaları yakılır. Arızalı aracın etrafına, reflektör ve engel levhaları dışında görüşü engelleyecek başka nesneler koymak yasaktır. Sıradaki konumuz araç çekme ve çekilme kuralları. Bir aracı çekerken veya başka bir araç tarafından çekilirken, hem kendi güvenliğimizi ve hem de trafikte bulunan diğer araçların güvenliğini tehlikeye atmamak için, araç çekme ve çekilme kurallarını doğru öğrenip ve doğru uygulamamız gerekir. Lastik gücü ile hareket edebilen arızalı bir araç, gerekli şartlar yerine getirildikten sonra başka bir araçla, en yakın bakım ve onarım yerine kadar çekilebilir. Bu amaçla, araçlarda yolcu veya yük olmamalıdır. Çekilen aracın boş ağırlığı, çeken aracın taşıma sınırından fazla olmamalıdır. Çekilen araçta da sürücü bulunmalıdır. Her iki aracın da farları ve acil ikaz ışıkları açık olmalıdır. Aracın ışıklandırma ve ikaz sistemlerinde sorun varsa, aracın arkasına yirmi çarpı yirmi santimetre ebatlarında kırmızı bez veya yansıtıcı konulmalıdır. Çekme halatı kopmayacak şekilde kaliteli olmalıdır. Çekme halatı yerinden çıkmayacak şekilde sıkıca bağlanmalıdır. Burada gördüğümüz gibi, arızalı araç çekilirken orijinal malzemeden yapılmış çekme halatı kullanılmalıdır. Kullanılan çekme halatı çok uzun olmamalı, ancak çok uzun olması halinde, özellikle kavşaklardan geçerken diğer araçların fark edebilmesi için, çekme halatının ortasına kırmızı bir bez bağlanmalıdır. Çekilen aracın çekilme nedeni, fren sisteminden kaynaklanan bir arıza ise, bu durumda çekme halatı olarak elastik olmayan, yani esnemeyen ve tercihen çeki demiri kullanılmalıdır. Kullanılan çeki demirinin uzunluğu ise bir metre olmalıdır. Çekme ve çekilme kurallarına göre freni bozuk bir aracı çekerken azami hız saatte on beş kilometre, diğer şartlarda ise saatteki hızları yirmi kilometreyi geçmemelidir.
Çok şeritli ve özellikle erişime kontrollü karayollarında yani otoyollarda, arızalanan araç mutlaka kurtarıcı ile götürülmelidir. Çünkü bu tür yollar akıcı hız gerektiren yollardır. Çekme ve çekilme kurallarına göre, yapılabilecek azami hız saatte yirmi kilometre olmalı ise, bu durumda otoyollarda bu kurala göre araç çekilmez. Araç yükleme kuralları. Bu konu genelde kamyonet, kamyon ve römorkları kullanan şoförleri ilgilendirse de, tüm sürücülerin araç yükleme kurallarını bilmesi gerekir. Araçların yüklenmesi, hem aracın kendi güvenliği ve hem de trafikte bulunan tüm araçların ve yayaların güvenliği için son derece önemlidir arkadaşlar. Yükün yanlış ve düzensiz yüklenmesi veya araçtan düşme ihtimaline karşı, yükleme yapılırken son derece özen gösterilmesi gerekir. Taşınacak yük, aracın sağından ve solundan taşmayacak şekilde olmalıdır. Ayrıca gabari sınırlarını aşmamak için hem aracın hem de yüklenecek yükün yüksekliği de göz önünde bulundurulmalıdır. Taşınacak yük, aracın ön ve arka kısmından taşacak ise, ön taraftan en fazla bir, arkadan da iki metre olmalıdır. Taşınacak yükün karayoluna düşmesini, dökülmesini ve ses çıkarmasını önleyici tedbirler mutlaka alınmalıdır. Yere değecek ve karayolunun yapısını bozacak şekilde yükleme yapılması yasaktır. Taşınacak şey şayet sıvı ise, yola sızma olması ve akması durumunda kayganlaşan yol, diğer araç sürücüleri için çok büyük tehlike oluşturacaktır. Aracın dengesini bozacak şekilde yükleme yapılması sürüş güvenliğini tehlikeye sokar. Burada ise yükle beraber işçi taşıma durumunu görüyoruz. Yük taşımak için yapılmış araçlarda, gerekli hallerde uygun oturma yerlerinin yapılmış, kasa kenarlarının kapalı ve üzeri örtülü olması şartıyla, taşıma sınırının her tonu için iki işçi taşınabilir. Kısa mesafelerde işçi taşımasında kullanılacaklar için, arka kapakların doksan santimetre yükseklikte ve kapalı, karoser zemininden itibaren ise en az yüz yirmi santimetre yüksekliğinde, elle tutulacak sağlam bir korkuluğun bulunması şartı ile, taşıma sınırının her tonu için ayakta iki işçi taşınabilir. Bu şartlar yerine getirildiği takdirde aracın üzerinin açık olmasında bir sakınca yoktur. Ve yükleme kuralları ile ilgili son bilgi ise, lastik tekerlekli traktörler. O araçları B sınıfı sürücü belgesi ile sürebileceğimizi daha önce belirtmiştik. Tarım ürünlerinin toplanması, yüklenmesi veya boşaltılması amacıyla traktörlerin römork veya yarı römorklarında, oturmaları şartıyla taşıma sınırının her tonu için en fazla üç kişi taşınabilir. Burada dikkat edilmesi gereken husus, taşınacak kişiler yük üzerinde olmayacak şekilde oturtulmalıdır.
Şimdi de kış lastiğinin takılması ve çıkartılması gereken zamanlar ile ilgili bilgi verelim. Ticari amaçla yük ve yolcu taşımacılığı yapan araçlar, bir Aralık ile bir Nisan tarihleri arasında kış lastiği takmak zorundadırlar. Her ne kadar hususi amaçla kullanılan araçlarda bu zorunluluk olmasa dahi, bu tarihler arasında sürüş güvenliği için kış lastiğini hususi araçlarında takması son derece önem arz eder. Ülkemizde bazı bölgelerde Aralık ayı öncesinde iklim şartları gereği, kış lastiklerinin daha erken tarihlerde takılması gerekir. Likit petrol gazı, yani L P G ile çalışan araçların kapalı otoparklara alınması yasaktır arkadaşlar. Ayrıca L P G'li araçların tank ve vana kontrollerini periyodik zamanlarda ilgili firmalara yaptırmalıdırlar. L P G bakımı yaptırılmayan araçlar, araç muayenesinden geçemezler. Tüm sürücüler, okul taşıtlarına son derece duyarlı olmalıdırlar. Sürücülerin, özellikle bu araçların öğrenci indirme ve bindirme esnasındaki davranışları trafik adabı açısından değerlendirilir. Okul taşıtlarının arkasında bulunan dur yazısı, fren pedaline bağlı değildir. Aracın kapısı açıldığında yanar. Dolayısıyla dur yazısının yanması, o araçtan öğrencilerin ineceğini veya bineceğini belirtir. Öğrencilerin güvenliği için, korna çalınması veya aracın sağından veya solundan geçilmeye çalışılması son derece tehlikelidir. Okul taşıtlarında, sürücünün haricinde görevli personel ve araçların tüm koltuklarında emniyet kemeri bulundurulması gerekir. Aracın yolcu kısmına ait camları sürekli kapalı olmalıdır. Aracın yolcu kapısı otomatik kapı ve sürücünün kontrolünde olmalıdır. Burada ise okul taşıtlarının dışında otobüs duraklarına yaklaşırken ve özellikle önümüzde durağa yanaşan bir otobüs veya minibüs varsa, davranışımızın nasıl olması gerektiğini konuşalım. Kamuya ait otobüs, minibüs ve taksi duraklarına duraklama ve park yapılamayacağını daha önce belirtmiştik. Duraklara yaklaşan sürücüler hızlarını mutlaka yavaşlatmalıdır. İzlediğimiz videoda, hızımızı önce yavaşlatıyoruz, karşıdan gelen ve arkadan bizi geçmeye çalışan araç olmadığından emin olduktan sonra, sol şeride geçip adım hızı dediğimiz hızda ilerliyoruz. Çünkü bizim görüş açımızda olmayan ve otobüsün ön kısmından yola kontrolsüz çıkan bir yaya olma ihtimali her zaman vardır. Bu videomuzda da az önce izlediğimiz videoya yakın bir durum söz konusu. Ancak burası bölünmüş bir karayolu. Arkadan bizi geçmeye çalışan bir araç yoksa, sol şeride geçip yine adım hızında ilerlemeliyiz.
Bu dersimizin son konu başlığı ise, araçlarda bulundurulması gereken zorunlu gereçler. Takograf, otobüs, kamyon ve çekicilerde bulunur. Şoförün çalışma ve dinlenme süresi ile yaptığı hız bu cihaz sayesinde tespit edilir. Taksimetre ise, ücret karşılığı yolcu taşımacılığı yapan taksilerde kullanılır. Yangın söndürme cihazı, iki ve üç tekerlekli motorlu araçlarla A T V araçları hariç, tüm motorlu araçlarda bulundurulması zorunludur. Cihaz sürücünün hemen ulaşabileceği yerde olmalıdır. Otomobil, minibüs ve kamyonetlerde bir kilogramlık bir adet, otobüs, kamyon ve çekicilerde altı kilogramlık bir adet, tehlikeli madde taşıyan araçlarda ise altı kilogramlık iki adet yangın söndürme tüpü bulundurulmalıdır. Reflektör iki ve üç tekerlekli motorlu araçlar hariç, tüm motorlu araçlarda iki adet bulundurulması zorunludur. Stepne, diğer adıyla yedek lastik, motosiklet, motorlu bisiklet, lastik tekerlekli traktör ve iş makineleri hariç, tüm motorlu araçlarda zorunludur. Ayrıca tekerlek takozu da bulundurulması gereken gereçler içinde yer alır. Yedek malzeme çantası ve ilk yardım çantası da, yine iki ve üç tekerlekli motorlu araçlar hariç tüm araçlarda zorunludur. Ayrıca bu araçlarda, çekme halatı ve lastik değişiminde kullanılan kiriko ve bijon anahtarı da bulundurulması gerekir. Kamyon, otobüs ve çekicilerde ise reflektör haricinde engel işaretleri de bulundurulmalıdır. Değerli arkadaşlar, trafik ve çevre bilgisi dersimizin onuncusunu da böylece tamamlamış olduk. on birinci dersimizde tekrar görüşmek dileğiyle hepinize sağlıklı günler dilerim.